Selam.
Selam.
Ben Kübra.
Ben Seda.
Sinop'a gidiyoruz. İlk videomuz Sinop'tan olacak. Nerelere gideceğiz bilmiyoruz çünkü spontane gelişiyor. Sen bir şey söyleyecek misin?
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Seni seviyorum.
<laughs>
Seni seviyorum. Bu bizim ilk maceramız. Baş başa ilk maceramız.
Evet. İlk gezintimiz Samsun dışına ilk kez birlikte çıkıyoruz.
Ve onu sizinle paylaşmak istedik.
Aynen öyle.
Ben size.
Şimdi Sinop'a geldik. Hiçbir şey içemedik. Yolda da duramadık.
Evet.
Yani e, biraz hızlı gelmiş olduk. Duracağımız yerleri kaçırdık falan. Şimdi böyle soğuk bir şeyler içmek istiyoruz. Sahile doğru yürüyoruz.
Zor koşullar altında arabamızı otoparka bıraktık. Bir yer bulduk sonunda. Şurada halkın, aa bak mesela şurada bir gemi var. Oraya da bakalım ne var. Belki orada bir şeyler içmeye yer bulabiliriz.
Sinop artık keşfedildiği için böyle Türkiye'nin dört bir yanından insan buraya geliyor ve burası diğer tatil yörelerine göre daha ucuz.
Evet.
Size buranın bir özelliğini daha söyleyeyim. Burada kırmızı ışık yok. Niye?
Ve denizi çok güzel.
Çünkü insanlar birbirine saygılı olduğu için burada kırmızı ışık yok.
Ve trafik polisinin en az görev yaptığı yer.
Şöyle çıkalım. <laughs> Bir yerlere girdik ama nereye girdiğimizi biz de bilmiyoruz.
Daha doğrusu Türk polisinin. Kübra.
Ne yapacağız şimdi? Anlat bakayım.
Önce cezaevine bakalım. beş olmadan cezaevine bakalım. Eğer açıksa orayı gezelim. Size Sinop cezaevini gezdirelim. Tarihi bir cezaevi. Ee, şu anda kapalı. Sadece turistik amaçlı kullanılıyor. Çok yıllar önce çok insanlar cezalarını orada çekmiş.
İki tane kolaya yetmiş lira para verdik.
Sonuçta marketten, şişe marketten beş liraya aldığımız on, on lira olsun, on beş olsun.
Sa- küçücük kola, şu kadarcık kolaya. Aynen.
Ama maalesef yetmiş T L açık havada çay bahçesinde çok e, fahiş bir rakam geldi.
Güneşten gözümü açamadığım için gözlüğü takıyorum. O yüzden de kusurumuza bakmayın. Takmak zorundayız yani. Yoksa gözlerimiz böyle küçük küçük kalıyor. Daha çirkin görünüyor. <laughs> Hani Sinop cezaevi nerede? Şu an Sinop cezaevini arıyoruz.
Şöyle gidiyoruz.
Her sene, her sene Sinop'a mutlaka gelirim. Zaten Samsun'da yaşadığımız için Sinop bir buçuk iki saatlik yol bizim için. Her sene gelirim ama her sene de sanki Sinop'a ilk defa geliyormuşum gibi ne yol bilirim ne iz bilirim. Maalesef.
Ben varım, ben varım, ben, ben.
Evine girdik. Ben giremeyiz diye düşünüyordum. Size çaktırmıyordum ama gerçekten şu an Sinop cezaevine girdik. Çünkü burası aylardır e, restorasyondaydı.
Çünkü şu an,
Açmıyorlardı. Demek ki bitmiş.
ve şu anda Türkiye'nin dört bir yanından da insanların gelip gezdiğini düşünürsek. Sebahattin Ali hatırladım. Sebahattin Ali hatta bir tane çi-, ağaç dikiyor koğuşun bahçesine, bu bahçelerden birine.
Maalesef e, Sinop cezaevi ha- hala restorasyonda olduğu için e, size bunu tepeden göstermek zorundayım. Yani içeri, içerisine giremiyoruz, koğuşlarını göremiyoruz.
Evet.
Bir kuş bakışı göstereyim size en azından.
Evet, şimdi Sinop cezaevinden çıktık. Kaleye doğru yola çıkıyoruz.
Evet.
Hatta çıktık. Kaleye kadar yürüyeceğiz.
Cezaevi gelip görülmesi gereken bir yer.
Sinop'ta
Ancak e, benim bildiğim en az nereden baksanız dört yıldır, dört beş yıldır restorasyon çalışması devam ediyor. Bir türlü bitmedi. Çok zor olsa gerek tarihi bir yapıyı restore etmek. Ama işte sadece dış alanları halka açık, ziyaretçilere açık dış alanlar. Ben daha önce iç alanlarını gezmiş biri olarak söylüyorum. Ee, içeri girdiğinizde böyle tüyleriniz diken diken oluyor. Sanki adeta oradan ses duyuyormuşsunuz gibi çocuk sesleri duyabiliyorsunuz, hissediyorsunuz. O duvarlarda yaşanmışlıklar, o insanların yazdıkları yazılar var. Umarım restore ederken onların doğallığını korurlar diye düşünüyorum. Gel tabii.
Ha, yeni çıktın da.
Yani ben çok etkilenmiştim. O yüzden e, görülmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum herkes için. İlgili Kübra az önce bir bilgi vermişti. Ay şu arabayı senin araba zannettim ya. Ee, Kübra biraz önce size bilgi vermişti. İşte Sinop'ta e, trafik polisinin çok olmayışı, ışık trafik lambasının olmayışı ile ilgili. E, şöyle söyleyeyim, ülkemizde suç, suç oranının en düşük, hatta neredeyse hiç olmaya, olmadığı bir il. Ki e, şöyle düşünün, yazın mutlaka her gece e, en az elliden fazla barı olan, o restoran ve barların içerisinde sınırsız alkol tüketimi olan insanların içerisinde daha ben henüz hiç duymadım. Vukuat, olay, kimsenin kimseye bir şey yap. İnanılmaz derecede insanların birbirine saygı göstermiş olduğu, herkesin eğlendiği, keyif aldığı mutlu bir şehir. Yani ülkenin en mutlu şehri diyebiliriz burası için.
hatta size e, çok ilginç bir şey söyleyeyim. Aslında e, başka ülkeler için ilginç değil ama bizim ülkemiz için çok ilginç.
<laughs> Evet, evet.
O da şu, burada arabalar yayaya yol veriyor.
Evet.
Burada arabalar duruyor.
<laughs>
Diyor ki geç kardeşim. Gerçekten yaya geçidi olmasına gerek yok. Ama plakası elli yedi ise elli yedi olması gerekiyor plakasının.
Evet.
Hani elli beş, otuz dört, altmış bir. Onlara, onlar yok.
<laughs> elli üç.
<laughs> elli üç. Hani Sinop'a gelirsiniz ya bize yol vermediler ya araba çarptı falan dersiniz.
İşte onlar onlar.
elli yedilere dikkat edeceksiniz.
Mesela Çorumlu. Hayatta Çorum.
Başkasına değil.
Hayır. Şimdi o dediğini.
Şimdi e, Sinop Kalesi'ni bulamadık biz.
<laughs>
E, aslında çıkmaya çalışıyoruz. Hani bu hala bulmaya çalışıyoruz. Birine de kime sorsak işte bir Sinoplu'ya sorsak falan dedik. Bir tane kadın da ne soruyorsunuz dedi.
Biz de dedik ki Sinop kale içi vardı. Biz hani canlı müzik falan yapılıyordu. Oraya gitmek istiyoruz. Orası nerede? Ya işte sağdaydı ya soldaydı dedik. Hatırlayamadık dedik. Dedi ki evet ya sağda ya solda dedi.
Çok, <laughs> çok yardımcı oldu.
<laughs> Biliyorum dedi. <laughs> Ay. <laughs> Ya sağda olacak ya solda. Zaten başka bir alternatifi yok.
Denizin içinde olmayacağına göre. Şu karşıdakinin yaşadığı sıkıntıyı bir bilsem daha zor.
Sedacık ayaküstü dedikodu yaptı.
Dedikodu yapmadım.
<laughs> Dedikodu yaptı.
Sıcak diyor, şikayet ediyor ya.
<laughs>
Sıcakta alçılı bir çocuk gördük. O alçıyla bütün neredeyse ve gövdesine kadar kolu alçılı olduğu için.
Kale içinde ki kafeye geldik. Şöyle göstereyim size. Kafeye geldik. Çok güzel bir yer. Burada canlı müzikler falan oluyor.
Kahve içemedik ya bugün.
Şimdi kale içindeki manzarayı size göstereceğim. Tabii bu bir iki masada var sadece ama geldiğinizde oturacağınız bir masayı göstereceğim. Şimdi Sinop sahildeyiz tekrar. Burada bir yerden bir yere gitmek için hep sahilden geçmeniz gerek.
Evet.
Yani meydandan geçmeniz gerekiyor. Nereye çıkar giderseniz gidin bir meydan görüyorsunuz.
Nereye gidiyor? Bütün yollar. Şimdi şöyle, Sinop'un kışın nüfusu elli binin üzerine çıkmaz. Ama yazın bunun neredeyse dört beş katı olur. Çünkü e, kışın çok fazla yerlisi burada yaşamıyor. Şehir dışında, yurt dışında yaşayanlar çok. Çoğu insanın yazlığı burada. E, kışın yaşayan insan sayısı çok az. E, mesela bir şey gibi düşünün. Bodrum gibi düşünün. İşte Marmaris gibi düşünün. Oralarda bile nüfus yoğunluğu daha fazla.
Sinop o kadar turistleşmiş ki artık.
Evet.
Her yerde hediyelik eşya görebilirsiniz. Bakın. Hediyelik eşyalar yine dizilmiş. İstediğinizi alabilirsiniz. Çantası var, kıyafeti var, takısı var, süs eşyası var.
Takısı var. Özellikle yöresel magnetları var.
Her şey var.
Ki e, şöyle düşünün, Sinop burası ama e, bu hediyelik eşyacılarda Trabzon yöresine ait işte atıyorum yazma bulabilirsiniz. E, işte taka bulabilirsiniz.
Taka ne ya?
Taka bildiğin taka, sen nasıl Laz kızısın ya?
Ben Laz kızı değilim.
<laughs> Rizeli değil, Rizeli değil misin sen daha?
<laughs> Rizeli değilim da.
<laughs> Karanlıktan mı korkuyorsun yoksa?
<laughs>
Yürü.
Ne taka? Şimdi takayı bana açman lazım çünkü ben bilmiyorum.
Taka bizim bildiğimiz teknenin taka motorsuz olanı, eskiden kayık, yani bildiğimiz <laughs> kayık ve şey balık tutulan bir şey aslında.
Ha, tamam. Kayık. Bu arada şaka yaptım. Yani Sa- Samsun'da yaşadım ama Rize'de doğup büyüdüm.
O yüzden Rizelo'dur şeyin su.
Ama Sedoş kadar bilmiyorum yani, öyle takaydı, tukaydı. <laughs> Öyle şeyleri hiç bilmiyorum.
Cancağızım bu, bu hayat tecrübesinden inan bana.
Teyzenin yeri çok doluydu. Siparişimiz kırk dakikada gelmedi. O yüzden biz de daha sakin bir yere geldik. Şimdi burada mantımızı yiyeceğiz. Evet, mantılarımız geldi. Bu yoğurtlu olanı. Bayağı burada büyük büyük yapıyorlar hamuru.
Bunu da çek.
Bu da cevizli ve yoğurtlu olanı. Asıl mantı bu.
Yani asıl Sinop mantısı, özelliği bu.
Asıl Sinop mantısı bu. Artık Sinop'ta günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arabayı otoparka park ettik. A- ama otoparka hiç bilmediğimiz bir otoparka park ettiğimiz için şu an o- otoparkı arıyoruz.
Otopark bulmaya çalışıyoruz şu anda.
Konum da almamışız. Klasik Kübra işte. <laughs> Yapıyorum böyle şeyler. Olmadı <laughs> anons ettiririz artık arabayı.
<laughs> Araba nerede?
Araba nerede? <laughs>
Herhalde bir gören bir duyan bilen olur.
Evet, Sinop gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Samsun'a doğru yola çıktık. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz beğenin, yorum atın, abone olun, her şeyi yapın. Bildirimleri de açın. Size bildirim gelsin. İyi akşamlar diliyorum.
Bizi takipte kalın. İyi akşamlar.